Tekrar göstereyim. Programımız bu kadar. Origin sıfır sıfır x, S jump X. P bir yediye basıldığında L E D durumunu tersleyecek. S jump X ve end ile bitirdik. İki satır kod zaten, gerisi rutin. Devre kararsız çalışıyor arkadaşlar. Bakın butona bastığımda normalde sıfır olması lazımdı. sıfır bir oldu. sıfır bir sıfır bir sıfır. Bakın bir sıfır oldu. Durumunu iki defa değiştirdi yani. Hatta bakın butona basılı tutalım, ne olacak? L E D'in üzerindeki kareye bakarsanız bir kırmızı bir mavi yandığını görebilirsiniz. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Programımıza dönelim. Programımız bize ne diyor? Butona basıldıysa tersle, sonra tekrar butona basıldıysa tersle diyor. Yani butona basılı olduğu sürece tersleme işlemi yapacak bu program. Bundan sebep arkadaşlar çok da kararlı çalışmıyor sanki. Devam edelim. Bazen birden fazla kez tersleme yaptığı ve dolayısıyla verilen programın ya da devrenin kararlı çalışmadığı gözükmektedir. O halde iç içe döngü yapısı ile tersleme sonrası bir gecikme oluşturup gözle görülebilecek bir frekansta L E D'in terslendiğini gözlemleyiniz. Bakın bize diyor ki tersleme sonrasında, yani C P L'den sonra bir iç içe döngü yaz. Bu iç içe döngü ile bir gecikme oluştur. Bu da gözle görülebilir bir frekansta olsun diyor arkadaşlar. Ee, ve devre o şekilde çalışsın diyor. Ben bunu arkadaşlar zaman kaybetmeyelim diye size program üzerinden anlatacağım. Şimdi bakalım bunun kodlarını bu şekilde yazabiliriz. Kodları önce inceleyelim. Nerede ki? Şurada. Bakın yetmiş hexe iki yüz elli desimal attık. yetmiş bir hexe iki yüz elli desimal, yetmiş iki hexe beş desimal. Neden olduğunu anlarız biraz sonra. Sonra P bir nokta yediyi yokluyoruz. Eğer butona basılmışsa alt satıra geçecek. Basılmamışsa bu satırda kalacak. Ee, basıldığı anda bakın tersleme yaptık. Sonra wait diye bir etiketimiz var ve şurada iç içe döngü yapısı var. Ne yapıyor bakalım bu iç içe döngü yapısı? yetmiş hex'i, hex'deki veriyi bir azaltıyor. Eğer sıfıra eşit değilse kendi üzerine dallanıyor. yetmiş hex'de iki yüz elli desimal vardı. O halde arkadaşlar burada bu işlem iki yüz elli defa tekrarlanacak.
Bu kodu kontrol ederseniz iki makine çevrimi olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla burada beş yüz makine çevrimi kadar süre kaybedecek. Sonra şu kodda yanlış hatırlamıyorsam iki makine çevrimi idi. Başlangıç değerini tekrar yüklüyor yetmiş hex'e. Bakın yetmiş hex sıfır olduğunda artık şu koşul sağlanmayacak. Bir alt satıra gidecek. yetmiş hex'in başlangıç değerini tekrar yükledik. İki makine çevrimiydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Kaç defa olduğuna bir bakarız. Sonra yetmiş bir hex'i bir azaltıyor. Bakın yetmiş bir hex'i iki yüz elli desimalli. Bunu bir azaltıyor. Eğer sıfıra eşit değilse buraya tekrar git diyor. Buraya iki yüz elli defa tekrar yapılıyor. Yani şu satırda arkadaşlar iki yüz elli çarpı iki yüz ellilik bir döngü oluşturulmuş oldu. Sonra bir alt satırda bakın başlangıç değeri yetmiş bir hex'e de yeniden yüklenmiş. yetmiş iki hex bu sefer bir azaltılıyor. O da beş desimalli. Dolayısıyla şurada iki yüz elli çarpı iki yüz elli çarpı beş desimallik bir iç içe döngü var arkadaşlar. Tam süreyi hesaplamamıza gerek yok. Aslında hesaplanabilir. Bütün kodların makine çevrimi süresi belli. E, hesaplanabilir ama böyle bir işle zaman kaybetmemize gerek yok. Biz bu kodu derleyerek gözle görebildiğimiz bir frekansta mı onu bakalım sadece. Hatamız yokmuş. Ee, evet, geldik devremize. Proteus modelinde hatırlarsanız her defasında hex dosyasının tekrardan seçilip e, okeylenmesi gerekiyor demiştik. Şimdi başlatalım. Bakın başlangıçta ledimizin yandığını görüyoruz. Bastık, söndü. Birkaç defa deneyelim. Sanki kararlı çalışıyor gibi, ben öyle anlıyorum. Bir de butona basılı tutalım. Bakalım ne olacak. Bakın butona basılı tutulduğunda da gözle görebileceğimiz bir frekansta yanıp söndüğünü görüyoruz. Bu aradaki gecikme arkadaşlar bizim orada oluşturduğumuz iki yüz elli çarpı iki yüz elli çarpı beşlik iç içe döngüden kaynaklanan gecikmedir.
Deney bir bir ile verilen sistemin butona basıldığında bazen birden fazla kez tersleme yaptığı ve dolayısıyla kararlı çalışmadığı gözükmektedir. Her butona basıldığında yalnızca bir defa tersleme yapılabilmesi için program, program kodlarında gerekli olan değişikliği yapınız. Bakın bir önceki adımda ne yapmıştık? İç içe döngü yapısıyla bir gecikme oluşturmuştuk. Burada diyor ki iç içe döngü yapısı kullanma, benim anladığım sorudan. Butona bir defa bastıysan bir defa tersleme yapsın. Bunu sağlayacak manipülasyonu yap diyor. İşte bunun cevabını şu an sizden bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizden beklediğim yorum değil de tam haliyle bana program kodlarını gönderin. Yapılması ne gerekiyorsa. Aslında oldukça basit bir cevap ama neden böyle takıldığınızı anlayamadım. Şurada altı sayfa kod, altı satır kod arkadaşlar. Yapacağımız iş. Bakın toplamda yedi satır, dördü rutin zaten. üç satır kod yazdık. Eğer P bir yediye basılı ise bekle. Pardon, e, basılı değilse bekle. Basıldığı anda tersle. Bırakılmadığı sürece de burada bekle. Bakın bırakılmadığı sürece de burada bekle diyoruz. Sonra bırakıldıysa o zaman tamam, tekrar basılmasını bekleyebilirsin diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bakın bu satırda butona basılmadıysa bekle diyoruz. P bir yedi bir bir, P bir yedi bir ise bekle.
Basıldığı anda ledimizi tersle, sonra da bırakılmadığı sürece de burada bekle diyoruz. P bir yedi sıfır ise, yani buton hala sıfır durumundaysa, basılı ise o zaman burada bekle. Yok bırakılmışsa o zaman tekrar basılmasını bekle diyeceğiz. Bu kadar. Evet, bakalım şimdi. Derledik herhalde programımızı. Şimdi tekrar yükleyelim. Yükledik ve başlatalım. L E D başlangıçta yanıyor durumda. Bastık söndü. Bastık tekrar yandı. Bastık tekrar söndü. Bakın basılı tutuyorum. Durumunu değiştirmiyor. Ve butona her basışımda yalnızca bir defa yapıyor değişikliği. Neyse, daha fazla zaman kaybetmeden hemen devam edelim arkadaşlar. Deney bir bir ile verilen sistem için gerekli olan işlemi butona basılıp bırakıldığında gerçekleştiriniz. Gayet kolay. Bakın butona basılıp bırakıldığında diyor. Hemen şurayı ya da hazır alalım, bir daha yazmayalım. Şuradan C P L'yi kaldırıp bir de butonun bırakılmasını bekleyip sonra C P L yapacaktık. Bakın butona basılmasını bekledik. Butondan bırakılmasını bekledik. Tersledik ve tekrar basılmasını bekleyeceğimiz yere gittik. Bu kadar. Derledim. Hata gözükmüyor. Ve deneyelim. Durdurduk. Evet. Bakın arkadaşlar, butona bastım. L E D'e bakın, durumunu değiştirmedi. L E D durumunu değiştirmedi arkadaşlar. Bıraktığım anda değiştirmesi lazım. Gördüğünüz gibi. Bastım, durumunu değiştirmedi. Bıraktığım anda değiştirdi. Tamam. Bu da butona basılıp bırakıldığında durumunu değiştirecek. Burası tamamsa arkadaşlar son uygulamamıza geçeceğim. Bakın her butona basılıp bırakıldığında L E D durumunu değiştiriyor. Son uygulamamız. Deney bir dört ile istenen işlemi, yani butona basılıp bırakıldığında tersleme işlemi. L E D'in P sıfır sıfır, butonun da P sıfır yediye bağlı olması durumu için tekrarlayınız.
Arkadaşlar bunu yapabilmeniz için size otuz sekiz geçiyor. yedi dakika vakit veriyorum. yedi dakika içerisinde yapamazsanız e, birlikte yapalım. bir dört butona basılıp bırakıldığındaydı. Butona basılıp bırakıldığında L E D'i tersleme işlemiydi. Şimdi bakın, şuradaki P bir sıfıra bağlı olan L E D'i P sıfır sıfıra, P bir yediye bağlı olan butonu da P sıfır yediye bağlayın diyor. Bunun arkadaşlar yazılımıyla, Proteus dosyasıyla çalışır hale getirirseniz yedi dakika içerisinde, altı dakikanız kalmış bu arada. Getiremezsiniz, birlikte yapalım.
İşte hep bahsediyoruz ya arkadaşlar, mimari donanımı iyi bilmeniz lazım ki e, ne neyden kaynaklanıyor anlayabilirsiniz. Hemen bakın, port sıfırı açtım. Bakın, biraz önce port birde çalışıyorduk. Herhalde bu port birdi. Bakın, port birin iç yapısı bu idi. Port sıfırda bulunmaz diyor bakın. Pull-up direnci port sıfırda bulunmaz. Bunun anlamı neydi? Hemen gelelim. Port sıfır diğer portlardan farklı olarak açık kolektör, e, kolektör yani open drain olarak tasarlanmıştır. Başka bir ifadeyle P sıfır pinleri dahili pull-up dirençlerine sahip değildir. Bu haliyle P sıfır pinleri sadece giriş olarak kullanılabilir. P sıfır pinlerinin çıkış olarak da kullanılabilmesi için aşağıda gösterildiği gibi harici pull-up dirençleri eklenmesi gerekir. Olay bu arkadaşlar. Pull-up direnci eklenmesi gerekir. Bugün buna özellikle vurgu yapmak istedim. Bakın, bakın burada iki tane pull-up direnci ekledik. Ee, L E D için daha düşük dirençli bir pull-up direnci ekledik. Sebebi ne? Ee, L E D'in e, akımının çok da sınırlanmaması gerekliliği. Buton için ise on K'lık bir pull-up, pull-up direnci ekledik arkadaşlar. Ee, zaten yazılımda bir şey yok. Yazılıma hemen bakalım.
Yazılımda farklı olan hiçbir şey yok arkadaşlar. P bir sıfır yerine sıfır sıfır, bir yedi yerine bir sıfır yedi yazacağız. Bu kadar. Derledik programımızı ve şimdi bir beşe yükleyelim. Koşturalım bakalım. Evet, bakın. İsterseniz pull-up direnci eklemeseydik ne olurdu onu görelim önce. Bakın şu beş voltu kaldırdık. Pull-up direnci eklenmemiş demektir bu artık. Biraz önce arkadaşımızın söylediği gibi L E D aktif değil gibi bir durum ortaya çıkıyor. Başka bir durum da var bakın. Biz buraya sıfır yediye aslında pull-up ekledik ama sanki pull-up eklemeden de çalışıyor gibi. Ders notlarından teyit edelim bunu. Bakın ne diyor? Çıkış olarak kullanılabilmesi için, pardon, neredeydi o? Bu haliyle P sıfır pinleri sadece giriş olarak kullanılabilir. Yani pull-up eklemesen dahi giriş olarak kullanabilirsin diyor. Buton kullanımı ne demek? İşlemciye giriş olarak kullanmak demek bu pini. Dolayısıyla burada pull-up direnci kullanmasak da olurdu. Ama çıkış olarak kullanmak, yani o pine bir L E D bağlamak ya da bir alarm bağlamak ya da başka bir sinyal bağlamak istiyorsanız o zaman pull-up olmazsa olmaz arkadaşlar. Ee, burada durumunun bakın aktif olmadığını görebiliriz L E D'in. Şimdi tekrar alalım. Şimdi bakalım. Bakın şu anda üstündeki kutucuklardan da anlayabiliyoruz. Aktif durumda. Butona bastık bıraktık, pasife geçti. Aktif durumda, pasif durumda. Şimdi burada şu kafanızı karıştırabilir. Pull-up direnci olarak neden yüksek bir direnç seçmedik de yüz ohm seçtik? Hemen seçelim arkadaşlar. Bakın buraya bir on K'lık direnç koyalım. on K'lık direnç koyarsanız arkadaşlar buradan öylesine küçük bir akım geçer ki L E D'in yandığını gözle göremeyiz arkadaşlar. Bu sebeple küçük bir direnç bağlıyoruz. Bakın. Normalde şu an L E D yanıyor aslında ama biz göremiyoruz. Neden? Çok küçük seviyede bir akım geçiyor. Bundan sebep arkadaşlar. O sebeple bizim buradaki gerilim bölücü devresi var. Bakın L E D'i korumak için yüz ohmluk bir gerilim, e, direnç var. Ona seri. Pull-up direncini de biz, e, yine ona yakın bir değer seçmişiz ki, yani yüz ohm seçmişiz ki L E D'in yandığını da görebilelim.